Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda Türkiye Gaming'den Ahmet var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Survivor Games oynuyoruz arkadaşlar. Kendi hayatımızda hayatta kalma mücadelesi vereceğiz.
Aynen, bu arada bir mod yaptık. Beğenirseniz hemen şuradan
Aynen. Eşleştirdik.
göstermek istiyorum arkadaşlar. Azıcık FPS düşüyor olabilir.
Gördüğünüz gibi. Aynen, FPS düşse olur ya.
Ama idare edin.
Olur olur. FPS düşse olur.
Biz bir tane ev yaptık arkadaşlar. Hemen gidelim oraya. Burada. Oradan değil.
Şuradan değil mi?
Hemen şöyle eve çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir şey yaptık. Devre yaptık bu arada ama açıp kapayınca FPS düşüyor gerçi ama.
Aynen.
Heh.
Kapat ya, kapat, daha iyi oluyor. Abi gördüğünüz gibi evimizin manzarası çok güzel arkadaşlar.
Şu anlık iyi.
Deniz filan şahane.
Aynen. Şimdi ağaç kasmaya gidelim Emre senle.
Bu ağacı ne yapacağız? Ona göre.
Abi balta falan yapacağız.
Tamam. Çubuk yapacağız değil mi onu be?
Aynen. İnek falan öldürelim. Bu arada
Kapıyı kapat da git kardeş. Şuradan uçalım.
atmış bu ya. At eti var mı acaba?
Şuradan. Kanka burada nerede var ya?
Burası sırf at var ya.
Olta olsa balık tutarız kardeşim ben. Olta da yok. At çok ya bizim olduğumuz yerde at. Gördüğünüz gibi deniz falan çok eşlik. Gölgemi görüyorum arkadaşlar. F5 yapalım, bir skinimizi görelim. Skinimiz değişik bir skin. Canavar skini gibi bir şey. Olsun, yine de iyi bir skin. <clears throat> Odun keseyim mi Ahmet? Ne yapalım?
Kes kes.
Tamam.
Bu arada isterseniz modun yapımını çekebilirim videosunu. Bundan sonra hemen. Ya da çekeyim ya. Genellikle yabancılar çekiyor. Ondan anlayamıyorum. Ben de bunu zor buldum. İndirme linki falan var zaten. Benim 8 tane odunum oldu.
Ne odun oğlum? Meşe mi?
Ben hemen
Kaç tane oldu?
8 tane oldu. 16 tane, 20, 36 tane.
Benim de 8 tane olacak şimdi. Ne yapacağım ben 8 tane olunca?
Eve gelirsin.
Tamam, 7, bir tane daha yapacağım.
Benim bu arada odam acıkmış.
8 oldu, tamam. Benim adam da acıkmış biraz.
Hayvan avlanmaya gidelim ya.
Şunlardan bir kılıç mılıç bir şeyler halledelim de üstümüzü koruyacak kadar şöyle güzel bir şeyler. Ondan sonra sıkıntı olmaz yani. Ya abi bu ne ya? Mal mal oynuyoruz ya. FPS düşüşü. Evet.
Şimdi böyle yapınca ne oluyordu?
Bunu böyle mi yapıyorduk?
Böyle yapıp da böyle yaparsak balta ve kılıç yapalım.
Dur ben kendi kendime yapacağım.
Bir tane daha kılıç.
Dur.
Yapayım mı yap, sen mi yapacaksın?
Şeye döndüreceğim değil mi? Koyu meşe odunla.
Aynen.
Evet. Hepsini yapıyorum.
Yaptım bak sana, gel gel.
Dur dur ben yapacağım bir dur arkadaşlar.
Şöyle yapacağız hemen.
Şöyle.
Sonra malzemeleri koy da. Bak ben sana yaptım, istersen alırsın oradan.
Tamam.
Şöyle şunları yerlerini ayarlayayım. Ben hayvan kasılmaya gidiyorum.
Çubuk. Çubuğu şöyle koyuyorduk.
Çok acıktım ben ya. Gideyim de hayvan alayım dur.
Şöyle ne yapalım? Şöyle bir tane kazma halledelim. Şöyle. Şey nasıl yapıyorduk? Kılıç. Şöyle mi oluyordu o?
Bir tane şey koyacaksın. Çubuk. İki tane oldu üstüne.
Ha öyle mi oluyor?
Abi öyle bir yerde doğmuşuz ki hiçbir yerde şey yok ki hayvan. Aha tavşan buldum.
Tamam gerisini koyalım arkadaşlar. Şimdilik bu bize yeter.
Aha dur tavşan.
Boşaltalım sandığı arkadaşlar.
Tavşan eti herhalde var ya, bakayım hemen.
Neredesin Ahmet?
Abi ben uzaklaştım azıcık. Sen evin oralarda şey yap. Tavşan buldum burada bir tane, bir dakika. Aha buldum.
Cim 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 cim.
Öl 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 öl. Bu arada tavşan da et çıkıyor herhalde ya.
Şöyle evden biraz uzaklaşalım. Ne?
Tavşan eti var herhalde.
Oğlum olması lazım ya. Aa domuz buldum, domuz ben.
Ah. Postu varmış ya.
Domuzdan çıkıyordur herhalde değil mi?
Çıkıyor çıkıyor, domuz eti var.
O iyi iyi. Domuzdan çıkıyorsa burada alırım ben domuzları.
Bu arada benim de skinim böyle.
Bayağı domuz var.
Kötü bir skinim var. Bir tane daha tavşan.
Tamam et çıkıyor domuzdan.
Tavşan postları herhalde ne işe yarıyor bilmiyorum.
Domuzdan. Domuzdan et çıktı iyi. Bu ne ya böyle üstünde at mı?
Tamam.
Boynuz.
Abi ben ölüyorum bu arada.
Neden?
Bir kalp canım kaldı. Şeylim açtığım.
Tamam çiğ domuz eti var. Bu ses ne abi? Büyü sesi gibi bir şey geliyor yani. Ona göre onu duyunca ne yapacağız ki?
Bir şey olmaz ya. Ben eve gel.
Tamam ben geliyorum eve.
Aha ölüyorum. Öl.
Geleyim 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 eve, bekle.
Ölüyorum.
Evde mi ölüyorsun? Dur geldim. Çiğ domuz eti var, iki tane atarım. Gel gel gördüm seni.
Çabuk çabuk.
Koşmuyor lan bu.
Ölüyorum hadi.
Oğlum neden koşmuyor bu?
Açsın ya ondandır.
Ana doğru. Bir tanesini yiyeyim. Heh tamam. Al.
At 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 çabuk at. Ölüyorum.
Oh tamam.
<clears throat> Şimdilik bize yeter. İstersen ben maden bulmaya mı gideyim alta, ne yapayım ya?
İstersen git, ben de bir hayvan falan bakayım.
Sen öyle kasıl, ben maden bulacağım altta, tamam mı?
Tamam, bakayım etrafa. Bu arada Optifine yapmıştık arkadaşlar. Yakınlaştırma. Ama shader modu yaptıktan sonra o özellik gitti.
Aynen. İkisi bir arada olmuyor.
Ama onun ayarlaması var herhalde. Onu bir yapmaya çalışacağım ben.
Ya bu maden nerede çıkıyordu ya?
Abi en alta gideceksin işte. Meşalenin olduğu yere.
Tam oralarda kazıyorum ben zaten şimdi.
Ölmezsek iyi ya. Açlıktan. Aha, tavşan var ama.
Bu yaptığım şeyler geri mi geliyor yoksa bana mı öyle?
Ya herhalde lag kasıyor da. Bir daha geliyor ama o sonradan gidiyor.
Aha.
Bug var.
Ne var bu dibinde?
Yoğun yerlerde çok kasıyor.
Bir ses var dışarıda.
Bir sürü at var, eşek var. Bir tane inek yok ya.
Koyun da yok.
Bu arada ağaçlar oynuyor ya. Güzel olmuş bayağı. Yapmış adamlar.
Bunun bir de ultrası var. Ultra da açsak biz şu an oynayamayız.
Aynen, bayağı bir FPS düşer. Oltamız olsaydı balık tutardık.
Göstereyim şöyle, ultra şuradan yapılıyor arkadaşlar. Ultra zip. Abi bir şey çıkmıyor oradan ya.
Bari taş kaz da taşlardan bir şey yaparız.
Bayağı taş oldu ama üstümde. O 38 filan herhalde, kaç? Aynen o.
Bende de hiç hayvan yok ya. Sırf tavşan var. Uzaklaşıyorum bakalım hadi bir şey bulursak. Bayağı bir uzaklaştım. Şunları meşale çevireyim şöyle. Aha mantar.
Aha dışarı gittim.
Ana mantar ağacıymış.
Allah! Bu ne ya? Korktum lan, bu ne böyle?
Bu arada yine açlıktan öleceğim ya.
Şuradan kapımız da yok şöyle. Şuradan şunu şöyle çıkaralım.
Her neyse ben sana bir TP atayım arkadaşlar. Biz hileleri açtık şimdilik. TP.
Tamam, ben geldim sana. Dur, buranın çıkışı nere? Burası mı? Tamam. Arkadaşlar ben şimdi hile yapma olmasın ama ben hayatta kalma modundan çıkıp şeye girmek istiyorum. Al et vereyim de. Çünkü biz oynamıştık önceden, açtığımız sıfıra inmişti.
Tamam gel yukarı gel yukarı.
Ondan sıkıntı oldu azıcık. Gel.
Ver.
Bir dakika. Al 64 tane sana, 64 tane bana. Tamam yeter.
Şimdi kırık taş var bende 45 tane, 8 tane de toprak var. O zaman chestlere boşaltıyorum şuradaki.
Tamam.
Bu arada kazmanın süresi bitmek üzere.
Açtığımızı fullleyelim. Yemekler sende dursun. Hiç şey yapma yani.
Dur.
Şöyle ben gideyim avlanmaya. Abi güneş de batıyor bu arada. İşte sen dışarı çıkmayalım, ben de bir maden işine gireyim.
Gir gir maden kaz ölümüne. Ben şuradan şöyle ölümüne
Bu arada ışıklarımızı yakalım.
çubuk yapacağım. Yaktın mı ışıkları? Hı?
Genellikle oyun yoğun yerlerde kasıyor arkadaşlar. Çok yoğun olmadığı sürece kasma yok. Şöyle.
Kutuyu açsana ya. Neden açmıyor bu kutuyu? Kutuyu açmıyor lan. Heh tamam. Bak girmiş. Şuradan. Bu arada arkadaşımızın internete gitti herhalde.
Yani bu arada ben arkadaşlar videoyu kestim orada açmak için Skype'ı. Skype'tan konuşuyoruz. Orada bir bozukluk olabilir. Onun için özür dilerim. Sen neredesin şu an Emre?
Ya ben bir şeyler üreteceğim. Şöyle üreteceğim. Depolayacağım, anlatabiliyor muyum?
Tamam, zaten sabah olsun. Bir daha bir akşam oldu mu kapatırız ya. Çok uzun tutmayız videoyu. Şimdi şunlardan ne çıktı acaba? Vay, granit. Hı? Aynen granitmiş. Oyunun sesini azıcık açayım ben ya.
Sıkıntı değil bence. Her şey. Ben depoladım. Şu birinci camın kenarındaki chest'e şöyle şu çubukları koyalım.
Oraya ocak da yapalım bir ya. Ocak yapmayı biliyorsan yapsana.
Ben buraya koydum her şeyi, dur bir saniye. He?
Ocak yapmayı biliyorsan yapsana.
Ya sen yaparsın, ben pek bir bilgim yok da dur.
Ben bir yemek yiyeyim ya, aç.
Şöyle.
Uyuyalım mı istersen?
Aynen, istersek uyuyalım. Hadi uyuyalım ben. Hemen şu sabah olsun.
İyi uykular dostum.
Sağ ol. Hemen sabah oldu.
Tamam.
Işığımızı kapatalım.
Sabah oldu mu daha iyi oluyor ya harbiden. Abi ata bak nereye gelmiş.
Nerede? Aynen.
Arkadaşlar bir ara zaten böyle bir çıkarız, bayağı gezmeye gideriz arkadaşlar. Sıkıntı olmaz.
Şimdi ben odun almak istiyorum bir. Odun kömürü mü ne yapılıyor herhalde.
Kanka bayağı bizim mühimmatımız oldu yani, silah dediysem yani şöyle korunak, yani korunma konusunda bayağı şeyimiz var şu an. İdare ederiz de.
Aynen, bir dakika. Ben kırık taşla koyu meşe odunu yapınca bir şey çıkıyor ortaya herhalde. Taş çıkıyor. Hop, gerek yok.
O çık çık.
Çubuk mu lazım ya?
Arkadaşlar bundan sonra Hunger Games gelecek. Tabi Hunger Games videomuzda bu modu açamayacağız tabi, çok kasar, aşırı kasar. O yüzden texture pack'imizle devam ederiz arkadaşlar.
Aynen, aşırı kasıyor.
Texture pack'imiz de şu an iyi. Hani sıkıntı olmaz arkadaşlar.
Allah Allah, taş kömürü nasıl yapıyorduk biz ya?
Bu arada ETS2 videomuz gelecek arkadaşlar. ETS2 Mercedes-Benz tanıtım videosu gelecek. Haberiniz olsun. Bugün yarın içinde gelir. Çekeceğim arkadaşlar onu.
Aynen. Şunları bir kullanalım.
Bu ne abi? Tavşan mı? Aa, tavşan.
Bu arada ben buralara da ışık yapmıştım. Sistem yetmedi. Sonra bir alet koydum. Yenileyici. Sonra hep yandığı için ben de kapattım onu. Abi bu arada hiç hayvan yok mudur ya burada?
Abi sürekli tavşan mavşan, Allah. Tavşan vesaire hayvanlar var.
Bu arada bayağı sıcak burası.
Mantar mantar filan.
Klavyeden oynayamıyorum. Elim terledi ya. Olta. Ben şu telefondan bir hemen olta yapımına bakayım ya.
Bu ne ya?
Örümcek falan öldürmemiz lazım herhalde.
Bu ses ne oğlum, böyle değişik korkutucu ses geliyor bana ya.
Bir şey ya, bende de geliyor arada bir de benimki kapalı herhalde. Hemen Minecraft.
Ben şöyle bir gideyim. Şu denize bak, güneş denize vurdukça, suya vurdukça fena bir şey oluyor ha.
Aynen, sen şu an Ultra'da mı oynuyorsun?
Normalde oynuyorum ben, standartta oynuyorum da. Güzel yani, standartta bile bu kadar.
Ama arkadaşlar arada bir kasıyor. Şu an hiç kasmıyor. Şu an 50'nin üstüne FPS alıyorum. Ama yoğun yerlere gelince çok kasıyor.
Bu ne abi böyle?
Hemen olta yapımı. Evet. Abi bize örümcek öldürmemiz lazım. Örümcek bulursan olta yaparım.
İp mi lazım?
Aynen. Aha yanıyor yani. Öl öl. Aha öldü. Okumuz var ama yay yok. Bu arada mesajlar geliyor.
Ben bir yere girdim. Çıkamıyorum buradan.
Ben hemen gece çıkıyor gerçi o ya. Gece kapaş uyumayız da bir avlanırız.
Sıkıntı değil.
Bu arada bana atın sesleri falan gelmiyor ya. Fullledim seslere, bakalım şimdi gelecek.
Bana vallahi geliyor.
Bir dakika. Suya atlıyorum. Oho. İskeleden atlarmış gibi oldu birden.
Ben evden kayboldum herhalde şu an. Ben neredeyim? Ev nerede?
Dur.
Ana buraya bir şey yapmışlar. Bu ne? Kendim mi oluyor acaba? Bu mantar mı bu? Ne bu? Aha. Bir şey var. Zombi gibi.
Şöyle suda gerçek gibi olmuş ya. Bayağı iyi yapmışlar modu.
Abi neredesin sen ya? Ben kaybettim herhalde.
TP at hemen.
Dur hemen atalım. TP yazıyorduk. Slash TP.
Hani.
Ay dur.
Sonra tab tuşuna bas, ismim çıkıyor otomatikman.
TP. TP. Tab tuşuna ama. Çıkmıyor.
Abi bak TP yazdıktan sonra boşluk bırak, öyle tab tuşuna bas.
Heh tamam. Sıkıntı yok, geldim. Neredesin sen? Suyun içinde misin ya?
Eve gidiyorum hemen.
Ben de şuradan eve doğru gideyim.
Bu arada canımız fullendi, iyi oldu. Abi at.
Bu ne lan? Abi ata bindin sen. Nasıl biniliyor?
Sağa bas biniyor. Ama evcilleştirmen lazım. Ama evcilleştirdiğinde mi binemezsin. Eğer falan yapmamız lazım. At buluyor, onu sonra yaparız, ayarlarız.
Tamam. Ben binmek istiyorum, binemiyorum.
Bu arada ben şey yapacağım. Şuraya bir ev yaparım. Oraya sonra komut bloğu koyarım. Oraya direkt ışınlanırız bir olay olduğu zaman.
Kanka ata binmiyor benimki.
Kötü. Elinde bir şey olmayacak. Elin boş olsun.
Aha, bindi.
Bindi mi?
Nasıl gideceğim ben bunda hızlı?
Gidemezsin. Eğerin falan yok.
<coughs> <coughs> Onları yapacağız değil mi?
Tabii tabii, onları zamanla yaparız.
<coughs>
Bu arada ev çok güzel duruyor burada.
Aynen. Arkadaşlar video bayağı bir uzun oldu. Eğer arkadaşlar videoyu burada keselim.
Aynen.
Bundan sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim.
Bu arada ben shader modunun yapımını çekerim.
Abone, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, söyle, söyle Emre.
Abone ve abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada 160 aboneye de abone oldum.
Aynen.
Haberiniz olsun. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Bu arada aynen.
Akşam çekiliş sonuçları açıklanacak arkadaşlar. Çekiliş sonuçlarını açıklayacağız. Videoyu bekleyin. Atacağız internete. Oradan bakarsınız.
Aynen. Bu arada ben shader modu yapımını hemen çekerim. Onu da kanalda bulursunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hepinize teşekkürler. Like atmayı unutmayın. İyi oyunlar arkadaşlar.